Yoğurt konusuna gelirsek, marketten yoğurt almayın diyorsunuz.
Almayın.
Neden?
Evet. Şöyle onu da canlı canlı getirdik izleyicilerimize Hülya Hanım.
Evet.
Şimdi normal şartlarda nenelerimiz, dedelerimiz çok daha iyi bilir. Yoğurt ekşir. Yoğurt bir dayanma ömrü kısadır aynı zamanda.
Evet. Evet. İkinci gün hemen ekşi gelir.
Ekşimeye başlar. Bu yoğurt sizce ekşiyor mu Hülya Hanım? Bu yoğurt belki de raflarda bir yıldır, 6 aydır, 8 aydır var. Ekşimiyor. Benim biyokimyası olarak ve beslenmeci olarak söylemek istediğim şu. Normal şartlarda yoğurt bakterilerinde laktobasil bakterileri kullanılır ve bizim için çok faydalıdır laktobasil bakterileri. Ama bu plastik yoğurtlar artık yoğurt değildir. Bunlar dayanıklı beyaz eşyadır benim tabirimle. Bu yoğurtlar raf ömrü uzun olsun diye, bu yoğurtlar raflarda uzun uzun alıcı bulsun diye bunlara laktobasil bakterileri değil, faydalı olan laktobasil bakterileri değil, Kloromisis bakterileri konuluyor ve kloromisis bakteri, evet, kloromisis ve kloromisis bakterileri bizim için herhangi bir faydası yok.
Eyvah. Kloromisis. Hı hı.
Boşuna bunlara para verip de ben yoğurt yiyorum, kendime faydalı bir şey yapıyorum diye düşünmeyin. Zaten endüstri bu yoğurdun hakiki olduğunu size sunsa, faydalı olduğunu sunsa bunun bir de iyice organiğini, iyice süzme yoğurdunu çıkartmaz. Bunlar piyasa oyunudur. Size bunu örnek veriyorum, 50 TL'ye satıyor. Bir de diyor ki gel ben sana onun bir de organiğini yaptım, o da 100 TL. Bir de sana onun süzmesini yaptım, 200 TL. Bunlar kelime oyunlarıdır. Evet. Bunlar sağlıklı bakterileri içermez. Laktobasil bakterileri yerine kloromisis bakteriler kullanılır. Daha da acı bir şey söyleyeyim size. Tarihi yaklaşan yoğurtlar, UHT sütler ne oluyor sanıyorsunuz Hülya Hanım? Endüstri zarar etmesin diye tarihi yaklaşan yoğurtları fabrikaya geri götürüyorlar.
Yeniden mi?
Karşınıza krem peynir, labne peynir, eritme peyniri diye çıkartıyorlar. Bunlara inanmayın. Hiç kimseye market yoğurdu almasını önermiyorum. Eski usul güzelce yoğurdunuzu evde yapın. Faydasını, şifasını görün. Çörek otuyla yerseniz de çok daha iyi olur.
Eyvah, şu an içim karardı. Çünkü ben bir gün unutmuşum, yaz tatiline gitmişim. Yaklaşık bir ay yoğurdun dibi, yani alt katmanı dolapta kalmış. Geldiğimde hiç bozulmamıştı. Üstünde pembe pembe sadece bir takım böyle pamukçuklar vardı. Aslında bozulmuş ama yani yenebilir düzeydeydi yine de. Dolayısıyla aslında buradan onu da birazcık anlayabiliyoruz neden olduğunu.
Kesinlikle öyle.
Süt ürünlerine girmişken peynire de değinmek istiyorum. Şimdi malum ekonomik kriz ve hani bir insanın hayatta kalması için ilk tüketebileceği şey nedir? Peynir, ekmek, zeytin.
Evet.
Yani en maddi durumu iyi olmayan insanın evine bile peynir giriyor. Ama şimdi son dönemde öyle peynirler görmeye başladım ki eritme peynir, yumuşak peynir, bilmem ne peynir falan diye.
Aslında bize dediğiniz gibi tarihi geçmiş olan peynirleri sanırım eritip eritip onları sunuyorlar. Çünkü ne kokusu eski peynirler gibi ne görüntüsü eski peynirler gibi.
Ne de tadı.
Tat zaten yok. Bir labneyi alıyorsunuz, sıvı yani su, süt gibi bir şey çıkıyor artık paketten.
Evet.
Şimdi insanlar pazardan ya da marketten mecburen gidip alıyorlar bu peynirleri. Orada nasıl bir tehlike söz konusu?
Şöyle Hülya Hanım, marketteki peynirleri maalesef ki peynir alırken çok çok dikkatli adım atmamız lazım ve burada bilinç seviyemiz çok düşük. Marketteki peynirlerin bir çoğunluğu peynir değil. Onu rahatlıkla söylemek isterim.
Hmm,
Hatta yaklaşık bir ay önce bir çalışma yapıldı. 20 ton margarinden 40 tona kadar peynir yapıldığına dair bazı çalışmalar var.
eyvah.
Bir kere peynir en güzel, en fermente ürünlerden bir tanesi. Ama temelde birkaç tane şartımız var.
Evet.
Bir, şırdan mayası olacak. Şırdan mayası nedir? Hayvanın, koyunun, keçinin, ineğin midesinden ve bağırsaklarından elde edilen çok özel bir maya.
Hı hı.
Probiyotik ve prebiyotik etkisi var. Bugün marketlere arayın. %90'da şırdan mayalı peynir bulamazsınız. Bu bir. İkincisi özellikle peynirlere bu raflarda, market raflarında bozulmasın, şık şık gözüksün diye bunlara uzun vadede parlatıcı ürünler. Biz bunlara nitrofurandı yanlış hatırlamıyorsam ismi.
Hı
Bunlar natamisin, özür dilerim, natamisin. Natamisin bunlara bol bol sıkılıyor ve katılıyor. Ben birçok kendi sayfamda da çoğu kez söyledim. Peynirinizi evde test etmeniz lazım. Eğer ki bu test sahte peynir olarak çıkarsa o peyniri direkt bırakın.
hı. Hı.
Nasıl yapacaksınız?
Evde nasıl yapacağız testi?
Şöyle bir kaseye, derin bir kaseye aldığınız peyniri koyacaksınız. Peynirin üzerinden sirke miktarı geçecek kadar peynir içinde gömülmesi lazım. Sirke miktarı geçecek kadar üstüne elma sirkesi, mümkünse doğal ev yapımı ya da organik sertifikalı elma sirkesi dökeceksiniz.
Hı hı.
15-20 dakikaya kadar peyniriniz dağılıyorsa, sirkenin üzerinde kabarcıklar oluşmaya başlıyorsa, renk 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 pareleri oluşmaya başlıyorsa bilin ki o peynir sahte. Çünkü margarin sirkeye dayanamaz.
Hmm.
Bazı kimyasallar sirkeye dayanamaz.
Eyvah. Hı hı.
Peynirin eğer ki peyniriniz diri diri duruyorsa, hiçbir renk pareleri ortaya çıkmıyorsa o peyniri aldığınız yere teşekkür edin. Oradan peynir almaya devam edebilirsiniz. Gelelim labne peynirlere, işte krem peynirlere, sürbitir peynirlere, eritme peynirlerine. Bunlar peynir değildir. Bunlar tarihi yaklaşan yoğurtları ve UHT sütleri özellikle endüstri zarar etmesin diye tekrar fabrikalara geri götürürler ve peynir diye karşımıza geri çıkartırlar.
Hı hı.
Bunlardan ne tat alırsınız ne tuz alırsınız. Bir ikincisi de bir peynir eritilmez zaten. Bir peynir ısıya maruz bırakılmaz zaten. Peynir mümkünse cevizle birlikte şifa olur. Birlikte yenirse. Çörek otu ile birlikte yenir. Yani kültürü bozmak için yok erit peyniri, yok buharlaştır peyniri.
Hı hı.
Bunlara da lütfen inanmayın diyorum. Peynir alırken bunlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz süt ürünlerine karşı da bir şey oluşmaya başladı. Sütü tüketiyorum, midem ağrıyor, hazmedemiyorum, laktoz intoleransım çıktı, kazein intoleransım çıktı.
Evet. Ben mesela menümden çıkardım. Süt tüketmiyorum artık.
Evet, işte bu Burada şu soruyu sormak lazım. 100 yıl önce atalarımız onca süt ürünleriyle aşırı neşirken bu kadar intolerans yaşamıyordu da niye şimdi yaşıyoruz?
Yoktu.
İşte bu bahsettiğim katkı maddelerinden yaşıyoruz.
Evet.
Süt ürünlerini değil, katkı maddelerini sindiremiyorsunuz ve vücudunuz size tepki veriyor. Bunları bana verme diye tepki veriyor. Vücudunuza teşekkür etmeniz lazım.
Gerçekten sütü içtiğim zaman kaşıntı başlıyor. Kefirde de bazen oluyor ama kefir biraz daha fermente gıda diye hani tolere edebiliyorum belki.
Evet, oluyor.
Kaşar peynirine değinmek istiyorum. Şimdi normalde 1 kilo kaşar peyniri elde etmek için aslında 10-12 litre, 11 litre süt kullanılması gerekiyor.
Evet.
Geçenlerde bir mandırayı ziyaret ettim. Çünkü ben hani Türkiye genelinde her yeri dolaşıyorum. Dedi ki Hülya Hanım üstünü okuyun mutlaka, en az 11 litre süt kullanılması gerekiyor bir peynirde. Öbür peynirlerin eskilerini, tarihi geçmişleri eritiyorlar. Kaşar peyniri ya da tost peyniri olarak size satıyorlar marketlerde dediler. Yine o zaman aynı şey.
Çok doğru. Çok doğru. Kesinlikle aynı oyun dönüyor ki bizzat üretici söylemiş. Ağzına sağlık diliyorum üreticimizin de. Bizzat üretici söylemiş aynı şey. Toz peyniri diye olanlara inanmayın. Yine en büyük kriterimiz şırdan mayası olacak. Şırdan mayalı kaşar peyniri alabilirsiniz. Ben sosyal medyamda ara ara insanların güvenli alışveriş yapabileceği yerler paylaşıyorum.
Paylaşıyorsunuz. Evet.
Takip edenler de oradan alabilirler. Toz peyniri, eritme peyniri gibi peynirlere kanmayın. Bunlar peynir değil, bunlar dayanıklı beyaz eşya.
Dayanıklı beyaz eşya <laughs> diyoruz peki.
Evet.
Bundan sonra aklımızda öyle kalsın. Alırken de gittiğimiz zaman önlerine öyle aklımıza gelsin.